Ekrem Başkan da kendine gelen heyetle konuştu. Almanlara soruyorlar. Geri kurulu örgütü sözcüsüne. Almanya vermiyordu. Ne değişti diyor. Açıkça söyleyeyim ki Ekrem İmamoğlu'nun partisinin olayı oldu da ondan verdik diye açıklama yapıyorlar.
Bir şey hemen devam. Merhaba, ben Arkadaşlar merhabalar, ben Red Pro. Bugün sizlerle canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz. Abone olun. Bu canlı yayınlarda yediklerime de kurtarmaya çalışıyorum ve kurtartıyorum da. Bu sefer bir tane videom vardı, Block Boss vs Ant hangisini güzel ve onu biz yapamadık. Başka daha bekliyorum yani. Bunu gelecek mi? Gelmeyecek mi? Bekliyorum yani şu an. Oluştur. Diyorum dur. Bekliyoruz. Oluştur yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Biraz yükleniyor arkadaşlar. Tam 2 dakika önce başlattım şu an canlı yayını, haberiniz olsun. Tam 2 dakika. Bir beklersin yani. Canım. Arkadaş, boşuna boşuna uğraşıyoruz. Arkadaşlar şu an ben bir dakika YouTube'a girmem lazım şu an. Harbiden YouTube'a girmem lazım. Bir dakika. Denemek istiyorum şu an. Denemek zorundayım arkadaşlar. Denemem lazım. Lazım şu an denemem. Hadi ya, internet o kadar çökük olamazsın ya. Harbi. Hadi gözünü seveyim internet. Hadi ya. Hadi hadi. Oğlum hadi ya. Hadi. Türk Telekom'da Türk Telekom şey. Çıkar ben de kapatırım. Bir dakika, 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 bir dakika. Şu an yani canlı yayınımız oluyor. Bir dakika. Sesim var mı? Aa!
Evet arkadaşlar. Sesim duyuyorsun ya. Arkadaşlar 214 abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Yani çok kasıyor. Minecraft'a girdim arkadaşlar. Arkadaş ekleyebilirim size. Hemen şey ekleyebilirim yani. Söylerseniz ekleriz yani. Arkadaşlar lütfen. Sesime de yani canlı yayın yapıyorum. Hiçbirinden de izleme, beğeni alamıyorum arkadaşlar. Hiç. Yani kötü kötüden alamıyorum ama bu seferkinde iyi bir görüntü var. Lütfen abone olun arkadaşlar. İnternet sıkıntısı var. İnternet zaten ikide bir bozuluyor. O yüzden güzel canlı yayınlar yapamıyorum. Lütfen video bile atmam 2 saat 3 saat sürüyor arkadaşlar. Emeğimi lütfen edin arkadaşlar yani. Şu an evet. Arkadaşlar biz şu an ev yapacağız yani biz ev şehir kurma dünyası yaptım yani oluşturdum. Yani ona göre ben şu an amacım o. Sizi davet edebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an kaynak paketi var. Hile. Çok sabırsız oluyorum eski telefon olduğundan. Rekor yani abone bekliyorum lütfen arkadaşlar yani. Annem tutamayabilirim çünkü işlerim oluyor, babam falan çağırıyor, annem çağırıyor. Yapabilirim yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Biz dünya evet oluştur. Yine oluştur. Hep köyler çıkıyor düz dünyada, bunda çok nadiren herhalde çıkıyor arkadaşlar. Hiç bulmam ben. Şimdiye kadar çok yani küçüklüğümden 3 2 yaşımdan 4 yaşımdan 5 yaşımdan beri Minecraft konuşalım diyorum, sohbet ediyorum arkadaşlar yani. Tek başıma hiç arkadaşım yok etrafımda. Bomboş. İnternet zaten gidip geliyor, şu an düzeldiği anda oynayabiliyorum bir tek. Allah. Ben çok konuştum şimdi, siz yayını kapatın. Yayını lütfen geçme. İzle. Lütfen arkadaşlar. Lütfen bir abone diyorum. Siz lafın gerisini size bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi gene çünkü yorumunuzu da göremiyorum, nasıl göreceğim? Aa, şu benim elimin basacağı Sizin birazcık gıcırtılı gelebilir. Çünkü telefonun hoparlörü birazcık gidik. Tabletten çeksem daha kötü çekerim. O yüzden telefondan çek. Geliyor, sus sus sus. Hadi bakalım. Geliyor. Çağırın. Çağırmayı unutalım bile. Mobları anında çağırın demiş. Seniz davet edebilirim desem olmaz. Siz arkadaş ekleyin. İsmi hoperedpro 2022 arkadaşlar. Bıtı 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 bıtı. Arkadaşlar ben modern bir ev yapacağım yani arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Kendi odamda çekerdim de şu an arkadaşlar yani. Odam şu an bir evdeyim yani, internet çeken güzel bir yerdeyim. Benim evimde fazla güzel internet çekmiyor. Şöyle. Benim evdeki internet ta bozulup geliyor bu. Kopyala yapıştır desem de sonra doluyor, karıştırıyor hangisi olduğunu. Tablette onu bile yaptım. Güzel oldu. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar Survivor'da da kalacağım yani. Survivor maceraları da gelecek bu. Yani ev yapma macerasına hadi siz de katılın. Birinci beğeni rekor beğeni surprise yani abone bekliyorum. Lütfen arkadaşlar. Rekor beğeni rekor abone istiyorum. Bütün herkes yani canlı yayından 4-3 abone kazanmış falan yapmışımdır. Lütfen arkadaşlar rekor beğeni rekor like istiyorum yani. Canlı yayında rekor yapalım arkadaşlar. Red Pro oğlum zaten biliyorsunuz. Evet. Hop Dünya da var. AS4 Game de var arkadaşlar. Bakalım tabii benim geçti de. En son 100 aboneydi. Direkt 600'e nasıl çıktıysa. Arkadaşlar başkalarının videosunu çalıyor. Telifli telifli videolar alıyor. Arka panel diyoruz. Aynı videoları tekrar tekrar çala çala atıyor arkadaş. Ben bunu anlamıyorum arkadaşlar. Arkadaşımdan. O kadar arkadaşımdan. Tabii ben Game. Onlar benim sayemde YouTube kanalı açıyor şu an. Ben söyledim, ben öğrettim nasıl YouTube kanalı açılıyor.
Arkadaşlar, abone olursanız uzun bir canlı yayın gelir. Git gelmedi anne. Evet, buraya niye aldın? Canlı yayın çekiyorum. Çekeceğim. Glide. Çıkıyorum. İlk kez kaç gün sonra canlı yayın çekiyorum. Kalan bir canlı yayın.
Şimdi arkadaşlar arkadaş şimdi
bilirsiniz. Evet. Pro ailesi. Birazcık garip oldu ama Petro takipçilerim. Hadi bakalım. Rekor like ve rekor beğeni yani sürpriz istiyorum. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdilik bakamıyorum ama gelecek canlı yayınlarda. Evet. Profil yüklenmedi. Ama canlı yayın gerçekten yarısı.
Hadi artık ya. Geldik ya sıcakta. Hadi gari. Düşür. Yoksa ikinci gitar destesi gelmedi. Gelmedi zaten düşür. Değil. Ne kadar zor olmasa da. Gitmen artık. Kafamı yiyeceğim. Gitmen. Niye artık? Hadi. Dur açalım. Hadi. Direkt açalım.
Canlı yayın çekerken.